dört bin diyelim, geri kalan üç binli bir emeklinin geçinmesi çok zor. Gerçekten yani şu ortamda, bu krizde Allah yardımcımız olsun diyorum. Biliyorsunuz geçen günlerde Devlet Bahçeli bir açıklama yapmıştı. yüzde yirmi beşlik zammı e, az bulduğunu söylemişti. Memurlara yapılan yüzde sekiz ve artı sekiz bin T L'lik seyyanen zamın emeklilerin de verilmesini gerektiğini söylemişti. Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin birlikte görüştüğünde birçok emekli bir umut etmişti. Hatta gündemde düşmemişti. Bahçeli zam istedi. Erdoğan'la görüşmeler oldu. Zam verilecek verilmeyecek tartışmaları bayağı gündemi sarsmıştı ama Recep Tayyip Erdoğan son noktayı Ocak ayını işaret etti. Ocak ayında tekrar bir değerlendirme yapacağız. Emekliler için iyi bir zam vereceğini söyledi ama e, inşallah e, emekliler istediğini alır. Çünkü ben de bir emekli olarak bankamatiği ayın yirmi dördünde